on yedi Aralık Perşembe. Bugün günlerden sonra yağmur fazla fazla yağıyordu Antalya'da. Güneş çıktı, fırsat bildik biz de çocuklarla bir dışarı çıkacağız. Volkan, Efecan ve Murat. Murat'tan hala haber yok. Bir kahve yapacağım şimdi. Su hala ısınıyor, daha ısınmadı. Bir tane büyük, bir tane küçük. Bu da güzel bir. Neyse. Hadi ben çıkar yola. İlk önce abime, sonra abim beni buraya tekrar bırakacak. Ve sonrasında e, Efecan alacak. Bunları da ayakkabılar kumbaraya atacağım yolda giderken. Seni evde bırakıyorum, ben gidiyorum. Şimdi abime doğru gidiyorum. Yoldayım. Onun evi de şurası hemen. Aradım. Bekliyorum dedi seni. O yer yok. Yolda duracağım artık. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. <laughs> Ne yapıyorsun?
Efecan beni alacak buradan. Görüyorum onu, bulamıyor herhalde yolu. Ha, bu gördüm. E C J kırk beş. Emektar. Camı açsam sigara içebiliyor muyum?
Ayıp ediyorsun kanka.
Çıktı mı o? Çıktı. Yavrum.
Oo kardeşim benim.
Sen görmedin değil mi mesajımı?
Hangi mesajını? Şimdi mi
Ha,
Sigara aldın mı?
attı?
sigara.
Almadım.
Almadım. Tamam, alırız şimdi ya.
Tamam.
Sıkıntı yok.
Görmedim vallahi.
Entelektüel insanların sıkıntı yok demesi itici karşılanıyormuş toplum tarafından.
Aynen. Sıkıntı yok biraderler.
Şarkıdan da nefret ediyorum.
Koçum.
Yılmaz. C C ile Yılmaz. Ondan sonra hayır ya ben dedim ki ya neden gelmiyorsun?
Onlar az yakıyormuş diyorlar ya.
Gelsene hemen.
Tamam,
Ya dedi yok gelemem bilmem ne falan. Neyse sonra
Yıllar geçti. Bunun bu doğaçlamasının berbatlığı geçmedi arkadaş.
Abi kameraya küsüz biz ya. Olmuyor yani. İnsan kameraya gidemiyor.
benim çıplak fotoğraflarımı çekersen <laughs> küs olurum.
Değil mi? Çocukluk travması oğlum adamın. Nasıl?
Sonra bana döndü dedi ki ya Volkan dedi sen nasıl adamsın ya dedi. <laughs> yüz seksenden gidiyorum gelip nasıl geçtim beni dedi yani.
Aklımıza kesinlikle doğaçlama gelmiyor. Geldi benim aklıma doğaçlama. Bir dahaki videoda anlatacağım.
Mesela at, at alıp şurada tık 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 gitsen yasak mı yoksa serbest galiba değil mi?
Değil.
Hani şey var ya.
Ya buraya motorlu araçlar giremiyor sadece.
Ha buraya değil canım, şu yoldan ya.
Abi bir şey diyeceğim. Şuradan üç tane atla böyle dokkudu dokkudu geçsek <laughs> olay olur yani.
Ruhsatı varsa neden olmasın?